Türkiye'nin yıldızı, güzeller güzeli, evimizin yeni gelini Demet Özdemir'le
Çok da yeni gelin oldu. Evet sevgili Demet Özdemir bu hafta sonu konuğum.
Pardon pardon, Sayın Demet Özdemir Koç'la çok özel.
Demet Özdemir Koç lütfen.
Bolca güldük ama duygulandık da Demet Özdemir'in kimin adını anarken gözleri doldu.
Ee, ağlıyoruz burada.
Ağlıyoruz burada. Biraz duygulandım.
Dobra konuştuk ama dedikodu da yaptık.
Ne olursa olsun biz e, birbirimize güvendikten sonra
Demet Özdemir'le kariyerinin 10. yılında helikopter pistinde çok özel sohbet.
tek farkı helikopter <laughs> pistindeyiz. Çok teşekkürler bu arada. Hiçbir masraftan kaçınılmamış.
Rica ederim ne demek.
Round my skin just right. You're so golden.
Son yaza mükemmel bir veda gerekliydi. Kim olabilirdi? Ömür Sabuncuoğlu düşündü ve en mükemmeli buldu. Bakın kim yaza veda konu.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Yavaş yavaş sonbahara adım attığımız şu günlerde ben de yaza şahane bir şekilde veda etmek istedim. Pırıl pırıl, ışıl ışıl bir konuğum var bugün. Çok başarılı bir oyuncu, çok da güzel bir oyuncu. Çok da yeni gelin oldu. Evet sevgili Demet Özdemir bu hafta sonu konuğum.
Türkiye'nin en parlak yıldızlarından, en güzellerinden biri. Üstelik Türkiye'nin en ünlü yeni gelini. Karşınızda Demet Özdemir.
Demetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine ışıl ışıl pırıl pırılsın.
Vallahi sen gibiyim diyebilirim. Çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Nasıl gidiyor hayat? Ne var ne yok?
Güzel gidiyor. Çok hareketli. Ee, zaten haberin var. Bir e, dizi yaptık.
Evet.
Evlendim. Ee, zaten bir çekim sürecim vardı. Ee, 8 bölümlük bir iş yaptık. 3,5-4 ay sürdü. Yani benim için galiba ben her yıl diyorum ki çok yoğun çalıştım. Bir sonraki yıl daha fazla çalışıyorum. O kadar korkuyorum ki bir sonraki yıl daha da çok çalışacağım diye. Çok keyifliydi. Çok güzel geçti ama yoğun bir yıl diyebilirim.
Yeni projesi Dünya ile Benim Aram'da bir dijital platformda yayında. İlkin Demet Özdemir'in yeni karakteri.
Dünya ile benim aramda.
Evet.
Ee, onunla bir başlamak istiyorum.
Lütfen.
Ee, hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Çok teşekkürler.
Ee, ben izledim.
Beğendin mi?
Ee, beğendim. Yani çok çarpıcı ve şaşırtıcı. Öncelikle onu söyleyeyim.
Çok sevindim.
Biraz anlatmak ister misin konusunu?
E, tabii e, aslında e, ilkin e, bir moda dergisinde genel yayın yönetmeni olarak çalışıyor.
Ee, dışarıdan böyle çok güçlü, ayakları yere sağlam basan, e, kararlı, çok da cesur bir kadın. Ama tabii ki ne kadar dışarıda çalışma hayatımızda ne kadar cesur olsak da e, ilkini sevdiğim nokta oydu. Ger- benim, benim için gerçek kılan.
Hı hı.
E, tabii ki ilişkilerde o şekilde e, sapasağlam ayakta durmak her zaman e, olmayabiliyor.
Evet.
Çok güzel bir ilişkisi var ama 4 yıl sonrasına baktığımızda e, ciddi bir iletişim problemi yaşadığını fark ediyor ve kaybetmek istemiyor. Hayatımda gördüğüm en cüretkar, en etkileyici adamdı. Ateş gibi bir şeydi. İşte ben o Tolga'yı geri istiyorum.
İyi bir kadrosu var dizinin. İçine çok sinmiş proje.
Buğra var, Zerrin Tekindor var, e, Hafsa Nur var, e, Metin Akdülger var.
Hı hı. Evet. Aslanlar var.
İnanılmaz güzel bir kadro oldu. İbrahim Selim var.
Hı hı.
E, gerçekten hayallerimin ötesinde bir proje oldu benim için.
Hı.
Yer Çırağan Sarayı'nın helikopter pisti, konuk Demet Özdemir. Bir röportaj daha ne kadar havalı olabilir ki?
Bu arada izleyicilerimize açıklayalım. Şu anda biz helikopter pistinin ortasındayız.
Evet.
Ee, çok rüzgar var.
Evet.
İlk kez açıldı burası. Biz de ilk kez sohbet.
O yüzden saçımızın başımızın kusuruna bakmayın. Biz rahat, keyifli kahveler, lokumlar eşliğinde bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Ama tek farkı helikopter <laughs> pistindeyiz. Çok teşekkürler bu arada. Hiçbir masraftan kaçınılmamış.
Rica ederim. Ne demek. <laughs>
Peki buraya bir helikopter indirsek, onu alsak götürsek nereye gitmek ister?
Peki helikopter pistindeyiz ya. Ee, şu an seni alsak buradan ve götürsek.
Nereye mi?
Nereye gidersin?
Vallahi en uzak yere, <laughs> yere gidebilirim çünkü uzun tatil planları yapamadığım için uzun süredir. Ee, hani yolu da tatili de hesaba kattığında bayağı bir süre burada olmayacağım demek oluyor bu. Bali'ye gitmek isterdim.
Bali'ye.
Biraz zamanın durduğu bir yer. Hem de bir en azından bir iki hafta kalınması gereken bir yer.
Ömür Sabuncuoğlu o meşhur hayal kurmalı fantastik sorularına başlıyor.
Ee, yanına bir kişi alacaksın.
Tamam.
Ee, bir tane eşya alacaksın.
Tamam.
Bir tane de sana bir kaset çalar vereceğim.
Wow.
Ama içinde tek bir şarkı dönecek.
Wow. Şimdi Oğuzhan'ı alırım.
Tamam.
Ee, vallahi işimi de çok geride bırakmak istemem ne kadar uzaklaşsam da. Bir iPad alırım ki e, yayınlanacak bölümlerimi <laughs> beklerim. E, tatil yaparken bir şeyler izlenebilir.
Hı hı.
E, şarkı olarak da valla birçok şarkı var çok sevdiğim. E, galiba Sezen Aksu'nun bir şarkısıyla giderim. Ama hangisi olduğunu şu an karar veremem. E, bitene kadar söyleyeceğim biraz düşünüp.
Tamam.
Yeniden ilkine dönelim. Aşk konusunda İlkin'le aynı fikirde değil.
Sen yani bir ilişki bittiyse bu kadar zorlamanın gereği var mı? Bittiyse gider misin?
Bir şey bittiğinde bu bence sadece ilişki de değil, her ilişki işte.
Hı hı.
Ee, bazen ailemizle bile yaşanıyor bu. Uzak kalmak, biraz dışarıdan bakıyor olmak çok önemli. Ee, galiba ilkinin dışarıdan bakma güdüsü Daha tam olarak gelişmediği için bu yanlış kararı veriyor aslında.
Hı hı.
Bana göre yanlış. Ee, ama yanlış olması hiçbir zaman oynarken benim savunmayacağım bir, bir şey anlamına gelmiyor. Bir o kadar sevmeme sebep olan şey oldu. Kararını sevmiyorum, yaptığı şeyleri sevmiyorum ama o yolculuğuna baktığımda e, gerçekten ona çok saygı duydum.
Demet Özdemir net olmayı seviyor aşkta.
Ben bunu yapamazdım Ömür. Yani bu mümkün değil benim için.
Hı hı.
Çünkü benim böyle bir şeye sabrım da yoktur. Ben kendimi çok net olarak ifade etmeyi seven biriyim.
Evet.
Hele bu duygusal bir bağın, ilişkinin içindeyse benim oyun oynamak, e, ya düşünsene mesajlaşıyorsun ve başkasına iltifat ediyor.
Evet.
Yani bu e, aynı akşam benim bu, bu durumu hadi bu oyunu yaptım diyelim hemen e, onunla yüzleştirmem demek yani.
Çok zor evet.
Mümkün değil.
Hı hı.
Fake hesap olayı çağımızın hastalığı. Bir fake hesabı var mı Demet Özdemir'in?
Peki senin fake hesabın var mı?
Vallahi yok. Bak sana bak gerçekten program bitsin göstereceğim.
Gerçekten mi?
Öyle oluyor ya.
Aha.
Hani iki tane arkadaşlarım da var çünkü. Nedenini söyleyeyim mi? Gerçekten e, ben çok çabuk yakalanırım. Yani ne için açtıysam onu.
Evet.
Yani eğer bak, e, takip etmek istemediğim, görüntüsünü istemediğim birine bakıyorsam da atıyorum e, ne bileyim oradan sadece alışveriş yapacaksam da aklına ne geliyorsa ben inan karıştırırım onu zaten.
Aha.
O yüzden hiç yeltenmiyorum. Çünkü hesap var olursa çok şey yapılabilir. Ama hesap daha yoksa hiçbir şey yapılamaz.
Değil mi?
<laughs> Öyle düşünüyorum. Senin var mı bu arada Ömür?
Benim de yok gerçekten.
Yok değil mi?
Ben de göstereyim sana.
İnanmıyorlar ama gerçekten yok yani.
Peki sosyal medya aşklarına ne diyor Demet Özdemir? Ona göre bu çağda sosyal medya aşkları kalıcı mı?
Valla bu zamana kadar bu kadar yaygın değilken sosyal medya bu benim için çok e, gerçekten yüzeysel geliyordu bu cümle. Ama e, artık gerçekten dönem ve devir değişiyormuş gibi hissediyorum. E, hoşlanmadığım şeyler de çok ama çok güzel haberler aldığım şeyler de çok. E, gerçekten böyle tanışan ve mutlu olan arkadaşlarımı da biliyorum. Ama gerçekten yüzeyselliğin had safhasında yaşanılan hikayeler de duydum.
Hı hı.
O yüzden bence biraz da e, zaten doğru insanı bulmak, yakalıyor olmak çok e, yüzdesi çok düşük bir şey. Çünkü yani sokakta her gün biriyle tanışıp herkes aşık olmuyor.
Tabii.
E, ama doğru insanla karşılaştığında bence nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Yeter ki e, daha dürüst bir şekilde ilerleyebilsin, başlayabilsin.
Yıllardır sosyal medya kullanıyor. Peki ona bir ilanı aşk mesajı geldi mi?
Şimdi tabii yapmıyorlardır sana artık hani böyle ilan aşk ama hani geçmişte atıyorum 10 sene önceye dönüyorum. İlk çıktığın zamanlar.
Bana hiç olmadı biliyor musun?
Hiç nasıl hiç mi olmadı?
Yok neden biliyor musun? Bence ya da ben böyle gelen mesajların hepsini tek tek okumadığım için de olabilir. Şimdi kendimi de o kadar şey yapmıyorum ama ben başladığım günden beri gerçekten e, genç kızlar, kız çocuklarıyla başlayan bir dönemim olduğu için O süreci e, bir de ben fantastik bir iş yaptım ilk. E, sonra bir dönem yaptım. Sonra hep romantik komedi yaptım. Aslında hep böyle ne kadar şeker kız, ne kadar minnoş, ailemizin kızı gibi bir durumda olduğumu hissediyorum.
Evet.
Geri dönüşünü de öyle aldım. E, yani böyle e, mesajlar çok atılmadı bana. Çok da görmedim. Ama kız çocukları yazıyor mesela. Senin gibi olmak istiyorum diyor.
Hı.
Ben diyorum ki sakın benim gibi olmaya çalışma. Sen böyle daha güzelsin. Bizim aramızdaki iletişim daha böyle e, gerçek bir şeye dayalı. O yüzden mutluyum ama bundan.
Hı hı.
Bir şey kaybetmiş değilim yani evlendiğim için.
Eşi Oğuzhan Koç'a böyle bir ilanı aşk mesajı geldiğini görse ne olurdu tepkisi?
Eşine yazsalar, e, bir yakaladın, gördün, ne yaparsın?
Yazacaklardır, yazıyorlardır. Ee, hiçbir şey yapmam ya. Çünkü ne olursa olsun biz e, birbirimize güvendikten sonra böyle şeylerin de var olabildiğini, olabileceğini de bilerek evlendiğimiz için aslında. E, şimdi tanıştık ve bir e, uzun bir süre sonra evlendikten sonra biz birimizden biri yeni adım atsaydı ünlü olmaya belki bu yadırganabilirdi insan ilişkide. Değiştin mi?
Hı.
Bir şey mi oluyor diye. Ama şu anda bizim için hiç öyle bir şey söz konusu değil ve özel alanlarımızı biz çok güzel idare ediyoruz. O da öyle, ben de öyle.
Ne güzel.
Yani öyle telefon karıştırmak ya da bir şey yapmak, yakalamak gibi bir şey söz konusu değil aramızda.
Hı hı.
Dünyayla benim aramda da şöyle bir cümle geçiyor.
15 milyon insan arasında bulduk biz birbirimizi. Ama aynı evin içinde kaybettik.
15 milyonun içerisinde birbirimizi bulduk ama bir evin içinde kaybettik.
Bulduk birbirimizi. Evet.
Böyle kalabalıkların içinde kendini çok yalnız hissettiğin bir dönem oldu mu?
Tabii ki bu e, böyle bir olayın arkasından yaşadığım bir şey gibi değil aslında. E, sen de çok iyi biliyorsun. Dizi setlerinde çok kalabalık çalışıyoruz. Yeni tanıştığımız ha, ilk haftamızı düşündüğümde mesela gerçekten daha hiç kimseyi tam olarak tanımadığım zamanlarda bu benim çok başıma geliyor.
Hı.
Yalnız hissediyorum. E, aslında iyi de bir şey oluyor. Çünkü hemen e, artık tanışmak için can atıyorum. İnsanlarla iletişime geçmeyi seviyorum. E, belki de yalnız hissettiğim anlar olmasa bu kadar insanlarla iletişime geçme cesareti ya da isteği bu kadar yüksek olmaz diye düşünüyorum. O yüzden tabii ki hissediyorum.
Mesleğindeki 10. yılını kutladığı şu günlerde 10. yıl sohbetini de yapıyoruz onunla.
Peki meslekte 10. yılın.
Evet ya. Ve helikopter pistinde kutluyoruz.
Ya geriye dönüp baktığında şöyle seni en duygulandıran olay ne bu 10 yılda?
Valla hep bu olacak bence ailem diyebilirim. Çünkü gerçekten hala ne olursa olsun arkadaşlarımın gözünde de öyleyim ama anne baba abla abi başka oluyor. Onların gözünde hiç büyümüyorsun ya yani.
Hı.
Ee, Yani ne bileyim annem her, hep bana ne kadar ünlü olduğumu o da şaşkınlığıyla bana hatırlatmaya <laughs> çalışıyor. Ee, aslında benim adıma çok güzel bir şey bu. Annem gurur duyuyor, bunu gözlerinde görüyorum. Annemin beni hala e, böyle ya ne kadar ünlü oldun sen deyip bu alçak gönüllülükle karşıladığı her an benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Galiba annemin duygusu benim için ömür boyu baki kalacak bir duygu.
Ne güzel. Ne güzel ama. Evet, ağlıyoruz burada.
Ağlıyoruz burada. Biraz duygulandım.
Muhteşem düğününün çok konuşulan gelinlikleri için ne dedi?
Güldüm de. <laughs> Her ikimiz yan yana durduğumuz. Mesela en çok ona güldüm. Giydiğim bir gelinlikten bu kadar yaratıcı fikirler çıkıyorsa ne mutlu bana.
Danslarıyla büyüleyen Demet Özdemir'den Nesrin Topkapı sürprizi.
Esir Topkapı olabilir.
Ve manşetler değişecek. Demet Özdemir hamile mi?
Demet Özdemir hamile mi?
Hayda.
Hepsi ve daha fazlası yarın pazar sürprizinde.
Brown my skin just right. You're so golden.